Camını bir sil lan. Allah Allah. Evet sayın seyirciler, şu anda biçime başlamış durumdayız. Ama ne biçim biçiyoruz? Akıl fikir işi değil. Yardırmaya son hızla devam. Operatörümüz <laughs> Yasin. Ama ne operatör? Akıl fikir işi değil.
Para sahiplendir.
Tarla sahiplerinin düşmanı. <laughs> Adam tarla sahibini gördü mü delleniyor ya. Buğdayımızın çeşidi makarnalık buğday. Yediğiniz makarnaları hep biz biçmekteyiz. Özellikle uzun makarna, kıvırcık makarnayı diğer biçer biçiyor. Eyvallah Yusuf Gülek, hayırlı işler, bol kazançlar. Eyvallah Arda, hayırlı akşamlar cigerim. Canınızı yerim, parmaklamaya devam. Mardin e, Kızıltepe'nin defteri dürülmek üzere arkadaşlar. Eli kulağında, az kaldı. Operatörümüz son hızla yetişiyor. Askerden yeni geldi, bekar. Tarlamız bitti. Özellikle hani makarnalık tarlamız bitti. Şimdi şeye geçeceğiz. Lan üçe mi taktın, ikiye mi?
Beşer aklım.
Ay. Bas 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 bas.
Son.
Bas. Mustafa Demirkul. Ee, Mardin Kızıltepe'den traktör işinden geliyorum. Gidecekler veya heveslere sesleniyorum. Gitmeyin, o çile çekilmez. Vallahi doğru söylüyorsun. Aleykümselam Türkiye'm. Kemal Aydoğmuş. Hayırlı işler kardeşim. İşiniz gücünüz rastgele. Eyvallah, eyvallah, sağ olasın. Orası bir hoş, bir hoş. Ay sarhoş, hancı sarhoş, yolda yabancı sarhoş. Evde kabip kalbimden, içimdeki sancı sarhoş, içimdeki sancı. Evet arkadaşlar, makarnalık biçmeye halen devam ediyoruz. Ama son cızısı kaldı. Bundan sonracığıma direktmen ekmekliğe. Yani yediğiniz ekmeklik buğdayı biz biçiyoruz. Yani sayemizde Türkiye'mizi kalkındırıyoruz arkadaşlar. Ne yazmış?
Ee, Sefa abi sana selam ilettim. İşsizlere geldi mi bir sohbet edemedik. Seninle bir maçı demeyeceğim en sonunda. Ne diyorsun oğlum, anlamadım lan. Abi Konya'ya geleceksin mi? Geleceğim. İvriz. Sen yoruldun mu abi? Abi herhalde aynen yorulduk. Arkadaşlar beğeni parayla satmıyorlar. Beğenin, takip edin lo. Vallahi doğru söylüyorsun lo. <laughs> Beğenin lo. Evet arkadaşlar. Son cızımız. Abi çok veriyor ya. Bildiğin gibi değil ya. Sinek ne geziyor lan burada? Makinanın anasını belliyor. Evet. Bak hele yayın nasıl gözüküyor? Yayında bir sıkıntı var mı? YouTube'dan yeni yeni yayın açmaya başladım ama. He abi sana selam gönderdim İvrizlerle. Aldın mı? Bir sohbet edemedik. Seninle sürekli yazıyorum sana bir ma mabi demeyeceğim en sonunda. Ee, kapıyı açtık doğru. Hangi İvrizlerle şey yaptın lan? Kime gönderdin? Kapıyı zorla açtık ya. Çekicine vura vura. Bizim Karapınar'da üç bin dönüm tarla var. İşlenecek cılız ama arpalar. Lan sen rahat ol lan. Onu biz biçersek var ya. Oo, ton verir. Ton ton. Serhat abi bana meydan okuyor. He, gördüm. <laughs> Sıkıntı yok. Eyvallah Kemal Aydoğmuş. Tarla sahibimiz de şu orada bizi bekliyor bak. Aman yeğenim diyor, döktürme diyor. Ulan dayım ben senin tarlanı niye döktüreyim dedim ya. So, ulan bu Mardin'in adamı var ya, biçeri çok seviyor ha. Geliyorlar gidiyorlar, makineden aşağı inmiyorlar. Sana selam gönderdim ya, İvrizleri arayıp dedim buna ulaşılamıyorum. Ulaşın az kaldı, Konya'yla biçersin önüne keseceğim muhabbetini. Vay amına muhabbetini sikeyim diyeceğim. Tövbe estağfurullah tövbe dur. Bismillahirrahmanirrahim. YouTube'dan da ban yemeyelim. Lan oğlum gene eder, sıkıntı yok da. İşten güçten fırsat bulamıyorum, fırsat. Sen mi bu aşktan sana kıymet veren mi var? Sana kıymet veren mi var? Senden. Kalbim kırıldı amına. <laughs> Canını yerim lan senin. Senin kalbini yerim lan.
Ben atlayacağını
Kapıyı kilitledin mi olmuyor.
Ancak seven anlar kapan biçime anısını. Sesim de çok gıcık herhalde ya. Söyleyemiyorum. Evet Yasin'ciğim, söylemek isteme istediğim bir şey var mı? Seni çekiyorum şu anda.
Makarnalık buğday bitti.
Bitti mi?
Bitti.
Ekmekliğe gir.
Depoyu boşaltmadan nasıl gireceğiz ekmekle ya? Depoyu bir dökelim, tarla sahibini memnun edelim.
Usta seni izlemeye geçen yıl başladık Batuhan. Ee, babamla senin videolarını bekliyoruz. Geldiği gibi heyecanlanıyoruz hep birlikte. Lan şu sıralar işler yoğun ya. Video atamıyorum. Hani avara olman lazım normalde video attığın zaman veyahut yerde olman lazım. Ama bundan sonra YouTube'dan yardırıyoruz arkadaşlar. Güzel güzel videolar gelecek de biraz kamera eksikliğimiz var. Ondan sonra bir de ortam eksikliğimiz var. Ortamı iyi yaptık mı güzel olur. Bu neymiş? Doldur ve meyhaneci. Eyvallah, teşekkür ederim Arda.
Ben mi çıkıyor?
Evet. YouTube'dasın lo.
Ne?
YouTube'dasın lo.
Ya sikerim cepten kapat amına koyayım.
YouTube atacağım lo.
Dostum kaç dönüm olmuş buran? Baksana. yirmi dört buçuk.
yirmi dört. yirmi dört dönüm sekiz yüz metre.
yirmi dört nokta sekiz. O da o kadar, diğeri de o kadar.
Toz geliyor, toz içeri gir.
Yok yok gelsin, bir şey olmaz. Bereket geliyor, bereket o tozlar.
Akşam kaşınırsın ama.
Bir. Taşırsın sen de.
Seni ancak arkadaşlar like'lamaya devam. Tamam mı?
Kolayla bunu almaz ama.
Canınızı yerim, öptüm.
Alırım hepsini.
Almaz.
Alamaz. Boşaltıp geleceğim.
Bilmesin o.
Belli de olmaz, al, alabilir.
Bakalım hele.